Evet. Devam ediyoruz. Nereyi kuşattın? Burayı da kuşat. Sen de burayı kuşat. Orduları elimden geldiğince bölmemeye çalışıyorum. Hani olur da Memlük ordusu gelir. Yakalanıp hani kaybetmesinler, imha olmasın ordu diye daha çok. Aldık seni de. Cabbal'ın da kuşatması bitmiş. Sana da güle güle diyelim o zaman. Vasal yapalım mı seni? Gerek yok. Şammar'ı da kuşattık. Başka kim kaldı? Hassa. Hassa'yı da zaten kuşatmıştık. Anlaşma imzalamadık sadece. Diplomat gelsin, orayla da anlaşmamızı imzalayalım. Seni de şuraya alalım. Şimdi seninle nasıl bir anlaşma yapalım? Şu ticaret bölgelerine yine bakalım. Aynen. Kahire, İskenderiye. Kahire. Nereler peki? Şöyle bakalım. State'de burası da var. Senin neresi var? Zaten almışız buraları. Buranın toprak geliri nasıl? Kötü. Evet. Burası da kötü. Nasıl yapalım o zaman? Böyle yapıp Tunus'la komşu mu olalım acaba? Tunus'a da dalmaya başlarız. İyi olur gibi. 76 agresiflik alıyormuşuz. Şu Çilli de koalisyona bir giremedi gitti. Şu. Pardon, girmiş. Girdiysen.
Seninle biraz ilişki kasalım. Seni aldık o tarafı. Seni şöyle alalım. <clears throat> Orayı da kuşattın. Şöyle alalım. Floransa, Genoa'ya savaş açmış. Seni şöyle alalım. Şu birkaç orduyu artık yukarı doğru kaydıralım. Seni de şöyle alalım artık. Diplomatic Relations 15 Umera'dan gidecek. Anladım. Görev alalım o zaman bir tane. Şu olsun. Tamam, seni alalım. Hastayla barış imzalayacaktık en son. Tamam, imzalarız, acelesi yok. İsyan neredeymiş? Yine Sırbistan'da. Sırbistan'ı biz kültürümüze alalım artık. Yoksa uğraşıp duracağız orada. Hassa. Sen savaşa gelseydin sana verirdik. Necit. 56 ilişki geliştirmişiz. Şimdi Avusturya'dan çekelim o zaman. Şu hastayla bir imzalayalım. Yine aynı. Şöyle ver bir şeyler. Ve isyancılarımız. Biz de tam nerede kaldılar diyorduk. Geldiler. Hoş geldiler. Şimdi Hayır. Bir saniye. Yine yanlış bir şeylere basacağız. Çilli. Gitmiş Çilli. Şimdi kabul etmiyormuş bu anlaşmayı. Army Professionalism vermeyiz. Vermeyiz. Medine. Reconquest'imiz varmış. Ama burayı nasıl alacağız? Alırız ya. Memlük ordusu nereye gidiyor? Koş Memlük koş. Nereye? Şuralara mı gidiyorsun? Peki. Run Memlük run. Ha, burada kaldım. Gel. Ben nasıl geçemiyorum buraya? Alalım hangisini? Diplomatik. Makurya, Beja. Niye kabul etmiyorsun sen? Hı? Senin ordun nerede? Ordunu bir yenelim de. 6K ordusu mu kalmış? 6K ordu nedir ya? Görevimiz vardı değil mi bu arada? Şunu 20 yapıyorduk. Şey ne alemde? Az kalmış. Güzel. O zaman seni tamamlayalım. Hatta bir tane daha verip tamamlayalım. Şimdi sevgili Polonya, sana da bir spy network atalım artık. Gerçi önce Macaristan'ı, Avusturya'yı bitirip büyük ihtimalle sonra sana geçerim ama bir danışmanımız daha öldü. Kimler var? Improve Relations alalım. Nasıl yani?
Tamam. Hadi Memlük. Uğraştırma bizi. İşte bu. Güzel. Güzel. Görevlerimizi de tamamladık. Güzel. Hemen korlarımızı yapalım. Tam yetti bu arada. Seni Kudüs'e çekelim. Seni İskenderiye'ye çekelim. Güzel. Bu savaşı da güzelce bitirdik. Şimdi Fransa, Fransa. Seninle ne kadar güvenimiz varmış? 14. Şimdi ben desem ki ben sen değil sen. Avusturya'ya savaş açıyorum. Gelmiyorsun. Niye? Borcum var. Ama sen açsan hemen çağırırsın değil mi? O zaman al sana. Ben de gelmem. Şuradan birkaç yer belirleyelim. Protestan mı olmuş buralar? İlginç. Kaç tane Caniseri alabiliyoruz? 4 tane. Alalım. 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 Aldık. Hani alıyorduk? Sen? Ah. Alamıyormuşuz. Alamıyor muyuz? Ha, askeri gücümüz bitti. Bir tık hızlanalım şöyle. Sana da şöyle 3 topçu 4 süvari verelim. Kimsen geç. Donanmamız ne alemde? Donanmamıza da biraz yükleme yapalım. 45, 50, 50 galley işimizi görür. Şimdi seni artık Konstantiniye'ye yollamayalım. Kırım'a yollayalım.
Kırım'a yollayalım. Hatta şunları da Kırım'a yollayalım. Ya da kalsın. Savaş olursa da sen de çekil bir yerlere diyelim. Mısır savaşımızı da yaptık. Sırada hangi savaşımız olacak acaba? Büyük ihtimalle Venedik savaşı olacak. Zaten yakında bitmek üzere. Savaş nedenimiz varmış. Venedik olur. Aynen. Bir ordu şöyle gelsin. Seni de şöyle yanaştıralım. Alabiliyor muyuz? 3 Ceniseri. Neyse kalsın. Lazım olur Ceniseri. Bir tane de normal alalım. Normal piyade yani. Bitmiş. Çok çabuk bitti. Yavaşlayalım. Venedik'e savaşımızı açalım o zaman. Tabi açmadan önce bir agresifliğimizi de bir kontrol edelim. Yani biraz ertelesek mi diye düşündüm. Çünkü agresif genişlememiz artacak bayağı. Tunus'a ne oldu bu arada? Portekiz'dir, Kastilya'dır dalmışlar. Tunus'ta gitti. Hatta bundan faydalanabilir miyiz? Acaba? Aragon bağlandı mı? Kastilya'ya bağlanmış. Şimdi Karakoyunlu tarafına çok hani genişlemeyi düşünmüyorum. Ki orada Şiilik var, oranın inancını dönüştürmek var. Farklı kültür var, uğraştıracak gerek yok gibi. Belki şu bölgeyi almak için olabilir. Hani en azından şu topraklara erişimimiz olsun diye belki olabilir. Onun dışında da başka şöyle devam ettirelim biraz. Bosna Savaşı olabilir mi? Hazır koalisyon 2-3 kişiyken olabilir aslında. Macaristan'la yakında 1516'da bitiyormuş. Aslında bu Bosna Savaşı yapılabilir. Veya Venedik Savaşı. Venedik'le yapsak daha iyi gibi aslında. Koalisyona girse daha iyi olur. Venedik. Alacağımız şu topraklar zaten.
Nerede Korfu'da isyan riski varmış. Şu topraklara bakalım bu arada. Alabileceğimiz bir şey var mı? Seni alabiliriz aslında. Başka. Şu Guar'ın kapasitesi için iyi olabiliyor. Başka. Seni de alalım o zaman. Zaten toprakları geri alacağız. Merchantlar 54'e kadar çıkıyormuş. Burada durum ne son olarak? Kapasitemiz de bayağı var. Napoli koalisyondan ayrıldı bu arada. Niye ayrıldın? Dostum. Şöyle iki tane topçu ekleyelim bütün birimlere. Kapasitemiz de var zaten. Gelirimiz de iyi. Şuradan bakalım. Sana da iki tane topçu ekleyelim. Sen kaldın. Sana da ekleyelim. Şimdi güzel bu şekilde. Aa, biz buraya alacaktık. Almadık. Neyse artık. Başka nereyi yapabiliyoruz? State. Şurası var. Şurası var. Burası var. Kosova'yı yapabiliyormuşuz. Güzel. Başka. Seni ve seni. Gerek yok şu an. Evet. Bu arada enstitü yayılımı nasıl? Seni artık şuna çekelim. Daha hızlı yayılsın burada. Başka. Başka şu an Venedik. Venedik'e savaş açalım biz o zaman.
Ya da askerleri bekleseydik keşke. Neyse artık. Şu üçlü nerede? Tamam. Donanmamız nerede? Şurada. Donanmayı da alalım bu tarafa doğru. Güzel. Gel bakalım. Seni şuraya bir yere. Başka kim vardı savaşta? Şurası var. Ve şurası var. Seni de şuraya alalım. Zaten birazdan gelirler. Kuşatmalarımız devam ediyor. Seni ne yapalım? Seni şuraya gönderelim mi? Gönderelim. Hem donanmamız var hem pek askeri yok. 9 kaymış gerçi. Çok değil yine de. Alırız. Şimdi sizi toplayalım bir şurada. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi Venedik. Venedik, Venedik. Şöyle alsak ne kadar bir agresif genişlememiz oluyor. Polonya, Herzegovina bir şey işte. İsmini asla söyleyemiyorum. Napoli tekrardan girmesin koalisyona. Yani girebilir de tabi. Hani girmese iyi olur anlamında. Şöyle.
Korlarımız da olmuş bu arada. Bölümü sonlandıralım o zaman şunu. Yine kaldığımız yerden devam ederiz.